Meclis kürsüsü altında inanılmaz rakamlar. Mustafa Varank bir cevap verdi. Böyle bir şey yoktur dedi. Ama bunlar meclis kürsüsünde bile kamuoyunun önünde, gözü önünde bütün siyasi partilerin varlığında konuşulabiliyor. Korkunç. Sevgili Nermin'cim, aramızda 2000 lollipop var yazmış. Ne demek istiyor? Yani bizi izleyip beğen tuşuna basmayanlar. <laughs> Lütfen beğen tuşuna basmaya devam edin arkadaşlar. Çok teşekkürler bu desteğiniz için. Aramızda bir de ahlaksız, şerefsiz bir insan var. Kendisini ifşa etmek isterim. Adı Yusuf Çavdar. Kendisi benim videolarımın altına Özlem bana bir kere verir misin diye yazan aşağılık bir insandır. Kendisiyle ilgili yargı sürecini başlattığımı buradan kendisine de duyuruyorum. Kimsiniz, nesiniz, nasıl bir insansınız bilmiyorum. Ama avukatım sizi buldu. Hakkınızda bir dava açıldı. Yakında tebligatı alacaksınız. Kimseye böyle şeyler yazmamayı da böylece öğrenirsiniz. Evet.